Hoş geldiniz sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. İyi akşamlar, herkese merhaba. Bugün de T G R T Haber ve T G R T E U ekranlarında ben Alper Altun karşınızdayım. Ve otuz dakikalık çok güzel bir programla dijital, interaktif, canlı yayınlanan bilgi yarışmamız Çözen Kazanır'la sizlerle yüz altmış sekizinci kez birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Birazdan sorulara geçeceğiz ama mutlaka her gün bizimle E, yeniden ilk kez yarışmacı olacak olanlar var, ilk kez bizi izleyenler var ve açılışta bir iki dakika içerisinde onlara kuralları hatırlatmak durumundayız. Ve Q R kodla e, isterseniz oturduğunuz yerden bizimle hemen şimdi yarışmacı olabiliyorsunuz. Başvurmanıza gerek yok, mülakata gerek yok. E, banttan yayınlanmadığı için programa katıldıktan sonra yarışmacı olarak aylarca beklemenize gerek yok. O kadar çok avantajı var ki canlı yayınlanan bilgi yarışmamızın diğer bilgi yarışmalarından o kadar çok farkı var ki bugün ilk kez bizimle yarışacak olanlar ya da bizi ilk kez izleyecek olanlar o farkı görecekler. Q R kodu okutacaksınız telefon ya da tablette ve siz de yarışmacı olabileceksiniz hemen şimdi. Çok kısa bir kayıt işleminden sonra. Q R kodu okutamıyorum diyorsanız T G R T Haber uygulamamız var, mobil aplikasyonumuz var. Telefonunuza indirdiğinizde oradan da menüde hemen en üstte Çözen Kazanır başlığını görüyorsunuz. Çok kolay, çok hızlı bir şekilde hemen yarışmacı olabiliyorsunuz. Mutlaka T G R T Haber uygulamamızı indirin diyoruz. Gündemi de çok daha hızlı ve kolay bir şekilde takip edebilmek için. Bilgisayardan yarışmak isteyenler de t g r t haber nokta com haber sitemize giriyor ve yarışma bağlantı linkine tıklayıp yarışmacı olabiliyorlar. Ödüllerimiz var. Her akşam üç kişiye en yüksek puanı elde eden üç yarışmacımıza birinciye snippy nokta com nokta t r'den beş bin liralık hediye çeki, ikinciye iki bin lira nakit para, üçüncüye bin lira nakit para. Her akşam vedadan önce kimlerin kazandığını da dijital bir program olduğu için bu anlık olarak canlı yayında herkesle şeffaf bir şekilde paylaşıyoruz. Hatta kazandığınız puanları siz görebiliyorsunuz yarıştığınızda ve on binlerce kişi arasında kaçıncı olduğunuzu görebiliyorsunuz ve kendinizle de yarışabiliyorsunuz. Çok güzel yönleri var yarışmamızın. Instagram'dan bizi takip ettiğinizde avantajlar elde ediyorsunuz. X'ten, Facebook'tan yani sosyal medya hesaplarından Çözen Kazanır'ı takip ettiğinizde takip edenlere bir ödülümüz var diyebiliriz. on üçüncü soruyu daha önceden göstermiş oluyoruz onlara. Programdan önce bir paylaşım yapıyoruz. Programdan saatler önce ve on üçüncü soruyu sosyal medya hesaplarımızda paylaşıyoruz. Bu sayede elli beş puanlık o soru ekranlara geldiğinde yarışma başladıktan sonra ve hemen anında ilk saniyede doğru cevabı işaretleyip elli beş puanı kazanıyorsunuz. Bandımız var, videomuz var. E, izleyelim, ardından da sorulara geçelim.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. T G R T Haber ve T G R T E U'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan Q R kodu okutabilir ya da T G R T haber nokta com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız on beş adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen kazanır da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı ve doğru cevabı veren günün birincisine sinipi nokta com nokta tr'den beş bin liralık alışveriş kodu, ikinciye iki bin lira, üçüncüye ise bin lira nakit para ödülü.
Sorular ekrana geldiğinde otuz saniyelik geri sayımda başlıyor ve ne kadar hızlı doğru cevabı işaretleyebilirseniz o kadar yüksek puan elde ediyorsunuz. Ee, yüksek puanlı sorular da sonrasında geliyor. Ufak puanlarla başlıyoruz ve en son iki sorumuz, final sorularımız iki yüz ellişer puan değerinde. Aman dikkat diyoruz, bize odaklanın diyoruz ve artık sorularımıza geçiyoruz. Genel bilgi kategorisinden on puanlık sorumuz ekranlarınıza yansıyor. Sefer durumundaki askerler için hazırlanan yiyecek nedir? A. Kumanya, B. Kumpanya, C. Aş, D. Erzak. Saniyeler hızla ilerliyor. Çok çeşitli yorumlar geliyor. Sosyal medya hesaplarımızda her türlü görüşe, fikre, öneriye, eleştiriye açığız. Bazen çok konuştuğumu söyleyenler oluyor. O yüzden bugün biraz daha böyle bir sessizlik de zaman zaman hakim olabilir programımızda. Bakalım. Evet, kumanya A şıkkı yüzde yetmiş dokuz çıktı doğru cevap oranı. Hemen geçelim ikinci soruya sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Sanat mimari kategorisinden on beş puanlık sorumuzu ekranlarınıza getiriyoruz. Parlak yüzeyli, saydam, genel olarak çizim yaparken kullanılan kağıt hangisidir? A. Mukavva, B. Parşömen, C. Karton, D. Aydınger. Evet, bakalım oran nasıl gelecek ikinci soruda. Son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır dedik. İkinci soruyu da geride bıraktık. İşte cevap Aydınger. D şıkkı yüzde otuz beşte kaldık. yüzde altmış beşi yarışmacılarımızın, izleyicilerimizin yanlış cevap vermiş oldu. Üçüncü soruya geçelim bu kez de yöresel lezzetler kategorisinden on beş puanlık sorumuzu ekranlarınıza getirelim. Etli ekmek yemeği hangi şehrimizde meşhurdur? A. Kayseri, B. Konya, C. Şanlıurfa, D. Gaziantep.
Anıl Yılmaz seksen beş gelir diyor. İlk seksenleri görecek miyiz bakalım. Son on saniye. Gerçekten de lezzetli bir yemek. Yerinde yemek imkanı da yıllar önce bulmuştum. Bakalım ne gelecek? seksenler gelecek mi? Konya B şıkkı. Evet, hatta doksanları gördük. doksan bir geldi. Üçüncü soruyu çok güzel bir şekilde geride bıraktık. doksanları da gördük. Dördüncü soruya büyük bir moralle giriyoruz. Coğrafya kategorisinden yirmi beş puanlık sorumuzu şimdi de ekranlarınıza yansıtıyoruz. Isparta ili hangi bölgemizdedir? A. Güneydoğu Anadolu, B. Akdeniz, C. İç Anadolu, D. Karadeniz. Evet, acaba izleyicilerimizin, yarışmacılarımızın ne kadarı Isparta'nın hangi bölgemizde olduğunu biliyor? Oranlardan şimdi anlayacağız. Türkiye'nin kaçta kaçı bu bilgiye hakim? Zaman doldu. İşte cevap Akdeniz'de bulunuyor. yüzde yetmiş sekizi izleyicilerimizin doğru biliyor bunu. yüzde yirmi ikisi de başka bir bölgede olduğunu düşünüyormuş Isparta'nın. Beşinci soruya geçelim. Bu kez de eğitim kategorisinden yirmi beş puanlık sorumuzla devam edelim. Üniversite mezunlarının yüksek lisans yapabilmeleri için girmeleri gereken sınav hangisidir? A. T U S, B. K P S S, C. ALES, D. Y K S. Son on saniye. Son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır dedik ve beşinci soruyu da geride bıraktık. Cevap ALES olacaktı. C şıkkı yüzde altmış altı geldi. Doğru cevap oranı üçte ikisi doğru bildi. beş soru geride kaldı. on sorumuz daha var. Hala yarışmacı olabilirsiniz. Geç kaldım diye düşünmeyin. Asıl yüksek puanlı sorular önümüzdeki dakikalarda ekranlara gelecek. Yani şu anda yarışmacı olursanız ödül dahi kazanabilirsiniz kazanacağınız puanlarla. Instagram sorumuz on üçüncü sorumuz. X ve Facebook'tan, Instagram'dan bizi takip edenler o soruyu şimdiden görebiliyorlar. Veya daha önce bakanlar programdan önce gördüler. O yüzden takip etmeyenler mutlaka bizi takip etsinler Instagram'dan diyoruz. Reels olarak paylaştık biz bunu gün içerisinde ve meyveler kategorisinden otuz puanlık sorumuzla o zaman devam edelim çözen kazanıra. Amerikan armudu meyvesinin diğer adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Avokado, B. Pepino, C. Mango, D. Papaya.
Evet, artık marketlerde eskiye nazaran önceki yıllara göre çok daha sık gördüğümüz bir meyve türü. Türkiye'de de üretimi arttığı için nispeten fiyatlar biraz daha düştü önceki yıllara göre. Acaba hangi meyveden bahsediyoruz? İşte cevap ekranlarınıza geliyor. Avokado ve yüzde yetmişleri gördük. yetmiş bir çıktı. Doğru cevap oranı. Hemen yedinci soruya geçelim altıdan sonra. Bu kez de hayvanlar alemi diyeceğiz. otuz puanlık sorumuzu şimdi de ekranlarınıza yansıtacağız. Aşağıdaki hayvanlardan hangisinin ses telleri yoktur? A. At, B. Su aygırı, C. Kedi, D. Balina. Gerçekten ilginç bir bilgi. İlk kez duyanlar için yeni bir bilgi daha. Son saniyeler. Bakalım yedinci sorunun cevabı neymiş? Ekranlarınıza getiriyoruz. Balina ve yüzde elli dokuz çıktı. Doğru cevap oranı daha düşük de çıkabilirdi. Tebrikler diyorum ben. Kolay bir soru değildi. sekizinci soruya geçiyoruz. Trafik bilgisi kategorisinden bu kez otuz beş puanlık sorumuzu ekranlarınıza getiriyoruz. Yollarda ışık vurduğu zaman parlayan minik yol işaretlerine ne ad verilir? A. Şerit, B. Kedi gözü, C. Mihenk, D. Kuver. Gerçekten bu sorularda doğru cevap oranının nasıl geleceğini hiç tahmin edemiyorum. Yüksek mi gelir, çok mu düşük gelir, orta halli bir oran mı görürüz? Tahminde bulunamıyorum. Şimdi hep birlikte anlayacağız. Sekizinci sorunun cevabını ekranlara getirelim. Kedi gözü elliyi geçtik. Bir kez daha elli dokuzu gördük. yüzde kırk biri yanlış cevap verdi. Ve şimdi de dokuzuncu soruya geçiyoruz. Hiç vakit kaybetmeden tam gaz gidiyoruz. Genel kültür kategorisinden otuz beş puanlık sorumuz şimdi de ekranlarınızda. Mustafa Kemal Atatürk'ün kız kardeşinin adı nedir? A. Sabiha, B. Latife, C. Şefika, D. Makbule. Her ne kadar şıklardan kaynaklanan bir kafa karışıklığı olsa da ben seksenleri görürüz diye düşünüyorum. Bakalım öyle mi olacak?
Evet, zaman doldu. dokuzuncu sorunun cevabına bakıyoruz şimdi de. Cevap Makbule, D şıkkı. Evet, seksen bir geldi. yüzde seksen bir çıktı. Doğru cevap oranı. onuncu soruya geçelim. Edebiyat kategorisinden kırk puanlık sorumuzu ekranlarınıza getirelim. Deliliğe Övgü adlı klasik eserin yazarı kimdir? A şıkkı Erasmus, B şıkkı Sokrat, C şıkkı Descartes, D şıkkı Tolstoy. Evet. Dünya edebiyatından, dün on üçüncü sorumuz Türk edebiyatındandı. Bugün onuncu sorumuz da dünya edebiyatından. Acaba yazarı kim? dört, üç, iki, bir, sıfır. İşte cevap ekranlarda. Cevap Erasmus olacaktı. A şıkkı, kıl payı elliyi geçtik ve yüzde elli üç doğru cevap oranını görmüş olduk. Güzel. on birinci soruya geçmeden önce kısa hatırlatmalarım var. Şu anda da bizi izleyenler, yarışıp yarışmamakta karar veremeyenler bence hemen yarışmaya dahil olsunlar. Çünkü kalan beş soruda altı yüz kırk puan kazanıp ödüllere ulaşabilirsiniz. Asıl yüksek puanlı sorular şimdi başlıyor. Yarışmak için geç kalmış değilsiniz diye teşvik etmek istiyoruz sizi. Ve tabii ki sosyal medya sorumuza on üçüncü soruya da çok az bir zaman kaldı. Artık dakikalar bile diyemeyiz. O yüzden bir an evvel bizi Instagram, X ve Facebook'tan ya da en azından birinden takip edin. Ve son paylaşımımıza, yani on üçüncü soruya bakın ki elli beş puanı hanenize yazdırabilin. O önemli avantajı kaçırmayın. on birinci sorumuz genel bilgi kategorisinden kırk puan değerinde, işte ekranlarınızda. Ortasında Cumhuriyet Anıtı'nın bulunduğu ünlü İstanbul Meydanı hangisidir? A. Bakırköy, B. Kadıköy, C. Taksim, D. Sultanahmet. Bu arada söylediğim gibi sosyal medyadan gelen yorumları dikkatle takip ediyorum ben şahsen de. O yüzden bu şekilde daha sessiz gitmesi mi daha iyi? Bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum. on birinci sorunun cevabına bakalım şimdi de. Evet, Taksim olacaktı C şıkkı. Yine yüzde seksen bir, yine yüzde on dokuz. Benzer oranları, aynı daha doğrusu oranları tekrar görmüş olduk. on birinci soruda on ikinci soruya geçiyoruz. Bitkiler alemi kategorisinden puanımız kırk beşe çıkıyor ve çözen kazanır şimdi de on ikinci soruyla devam ediyor. Bazı bitkilerde, özellikle çamlarda oluşan katı veya yarı akışkan salgı maddesine ne denir? A. Rafine, B. Reçine, C. Sakız, D. Kauçuk.
Anıl'dan bir oran tahmini yetmiş geldi. Ben de seksen diyorum. altmış altı da Orkun'dan geldi. Göreceğiz bakalım. Evet, reçine olacaktı doğru cevap ve yetmiş beş geldi. Anıl'la ikimizin arasında orta karar. dörtte üçü de doğru cevap vermiş oldu yarışmacılarımızın. Tebrikler diyelim. Ve artık sosyal medya sorumuza sıra geldi. Instagram, X ve Facebook'tan bizi takip edenler sabırsızlıkla sorunun ekrana gelmesini biliyorlar. Bekliyorlar çünkü sorunun ne olduğunu biliyorlar bizi takip ettikleri için. Sosyal medyadan ilk saniyede her akşam doğru cevabı işaretleyip her akşam o elli beş puanı elde ediyorlar. Ve o zaman o soruyu da ekranlarınıza getirelim. Gramer bilgisi kategorisinden elli beş puanlık sorumuz da ekranlarınızda. Hangisi etmek yardımcı fiiliyle beraber kullanıldığında ayrı yazılır? A. His, B. Zan, C. Terk, D. Seyir. Soruyu anlayamayanlar olabilir. Biraz kolaylaştırayım. Hissetmek mi, zannetmek mi, terk etmek mi, seyretmek mi? Hangisinde etmek ayrı yazılır? Bakalım oranlar nasıl gelecek? Tabii ki yüksek gelecek sosyal medya sorusu olduğu için ama umarım çok yüksek gelir diyecektim ama fena değil. yüzde seksen yedi geldi. Terk cevabıyla e, tebrikler. Ve on dört ve on beşinci sorular için final sorularımız için her zaman olduğu gibi bu dakikalarda yerimi alıyorum. Bugün de farklı ürünlerle karşınızdayız. Son iki soru final sorularımız iki yüz elli artı iki yüz elli beş yüz puan kazanabileceğiniz sorular. Bugün kahve görüyorum önümde. Çok hafif bir malzeme olduğunu bir kez daha hatırlatıyorum. Bizimle uzun zamandır yarışmayanlar için. Uzun zamandır yarışanlar zaten genelde sekiz on ürünle hep bu tahminleri yapıyoruz ki bizi sürekli olarak takip edenler artık tahminlerini daha kuvvetli bir hale getirebilsinler. Kaseyi de koyduktan sonra darasını alıyor ve kartımızı kapatıyoruz. Dediğim gibi hafif bir malzeme. Bu konuda bir uyarıda bulunayım İlk kez yarışanlara, ilk kez izleyenlere. Evet, bu kadar yeterli. Kaç gram olduğunu tahmin edeceğiz. Tam olarak bilenler iki yüz elli puanı kazanacak. Kasede kaç gram kahve vardır? otuz saniyelik geri sayım başladı. Rejiden, yapımcı ve yönetmen arkadaşlarımdan Orkun beş diyor. Anıl beş diyor, pardon Anıl. sekiz de e, evet Orkun'dan geldi. beş mi sekiz mi? Ben de bir riske giriyorum ve on diyorum. on gram vardır diyorum. dört gram. dört gram tahmini de geldi. Kimden geldi dört?
Rejiden geldi. Açıyoruz bakalım. dört mü, beş mi, sekiz mi, on mu yoksa sizin tahminleriniz mi? Görüyoruz hep birlikte. Oo, on dört çıktı. Bugün biraz fazla koyduk kahveyi. on dört bizden kimse bilemedi. Umarız çok fazla kişi doğru cevap verebilmiştir. Tam olarak kaç kişinin doğru cevap verdiğini söylüyoruz vedadan önce. Son iki sorunun cevaplarını. Soslu fıstıkla devam edeceğiz. Bir iki yüz elli puan kazanma fırsatı daha var. Bunun için de kaç adet olduğunu bilmeye çalışacaksınız. Kaseye doldurduğum soslu fıstıkların. Evet, yeterli. Zaten sayması da zor bu soslu fıstıkları. Çok fazla koymak istemiyordum ama yine çok kaçtı. Evet, kasede kaç adet soslu fıstık vardır? otuz saniyelik geri sayım başladı. Şimdi iri iri arada boşluklar var. O zaman böyle bir malzemede burada en fazla olsa olsa ben yirmi üç adet vardır diyorum. otuz üç de Orkun'dan geldi. Anıl'da kırk diyesim geldi diyor ama ağzından çıktı bir kere. Bakalım yirmi üç mü, otuz üç mü, kırk mı? Bizden üç tahmin var. Acaba sizin tahminleriniz neler? Sayalım bakalım. Doğru e, cevabı canlı yayında hep birlikte öğrenmiş olacağız. bir. Dediğim gibi sayması zor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ben kaybettim. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Orkun da kıl payı kaçırdı. otuz dört İstanbul diyenler, evet, iki yüz elli puan kazandılar. Bugün otuz dört adet soslu fıstığımız varmış. Evet, otuz dört diyenleri tebrik ediyoruz. Kaç kişinin doğru cevap verdiğine son iki soruya ve ilk üç yarışmacımızla ilgili istatistikleri paylaşmaya çok az bir zaman kaldı. Birazdan buradayız. Çözen Kazanır'da yüz altmış sekizinci bölümün kazananları belli oldu. İşte ilk üç yarışmacımız, ödülleri kazananlar alkışlarınızla ekranlarınıza geliyor. Bugünün birincisi Esma Bebek oluyor. yedi yüz altmış dokuz virgül on yedi puanla Sleepy nokta com nokta tr'den beş bin liralık hediye çekini kazanıyor. Abdülkadir Bey ikinci oluyor. iki bin lira nakit para ödülünü kazanıyor. Mehmet Nahırcı ise bin lira nakit para ödülünü kazanıyor. Üçüncü olarak tebrik ediyoruz kendisini ve altı yüzden fazla kişi on dördüncü soruya doğru cevabı verirken yine sekiz yüzden fazla kişi de on beşinci soruya doğru cevabı veriyor sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Ben Alper Altun.
İki günlük aradan sonra hafta içi her akşam olduğu gibi pazartesi günü yine saatler yirmi biri gösterdiğinde T G R T Haber ve T G R T E U ekranlarında yeniden buluşalım diyorum. Hepinize güzel bir hafta sonu ve güzel bir cuma akşamı diliyorum. Hoşça kalın.